Herkese merhaba. Bugün çok önemli ve özel bir gün. Neden önemli ve özel bir gün? Çünkü bugün Çocuk Hakları Günü. 20 Kasım 1959 tarihinde Birleşmiş Milletler Bildirgesi'ne göre her devletin aslında bir sorumluluğu var çocuklar üzerinde ve bu sorumluluk da çocukları koruma, varlığını sürdürme ve gelişimlerine destek olma sorumluluğudur. Ayrıca maddeleri incelediğimizde çocukların hiçbir şekilde ayrımcılığa maruz kalmamaları, dini, dili, ırkı, rengi ne olursa olsun çocuk çocuktur. Bu bakış açısına bütün dünya üzerindeki ülkelerin sahip olması amacıyla yayınlanmıştır. Tabii ne yazık ki bugüne baktığımızda pek çok savaş olmakta ve bu savaşta masum çocuklar hayatını yitirmektedir. İşte bu hepimizin aklında soru işareti, bir devlet olsun, kurum olsun, kuruluş olabilir ya da kişi olabilir. Neden masum bir çocuğu öldürsün? Neden masum bir çocuğa istismarda bulunsun? Onun için bugün çok önemli ve özel bir gündür ve bugünün sürekli olarak vurgulanması gerekiyordur. Bu sadece bir güne özel değildir. Her gün, her gün.